Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle TÜBİTAK tarafından iki bin yirmi üç yılında, e, yapılan bilim olimpiyatlarındaki bilgisayar sorularını çözmeye devam ediyorum. Bilgisayar olimpiyatlarında çıkan birinci aşama kırk üçüncü soruyu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şöyle. E, F on. Şöyle biraz alayım şunu. Evet, şu şekilde aldım. F fo diye bir fonksiyonumuz var. İçinde on def, on, e, tam sayısıyla çağrılırsa hangi değeri döner diye. Şimdi bakın, e, burada fo fonksiyonun içinde integer veri tipinde bir n, e, değeri var. Bu n değeri kaç? on. onu çağıracağız. Ve sonra içindeki şarta giriyoruz. Şimdi eğer on sıfıra eşit değilse şurayı devam et diyor. Sıfıra eşitse şurayı şöyle ben bir çizeyim sizler için. Bakın sıfıra eşit değilse buradan devam edecek. Sıfıra eşitse buradan devam edecek. Şimdi on sıfıra eşit değil. Bunu biliyoruz. Sıfıra eşit değil. Sonra içindeki döngüye giriyor. Eğer onun ikiye bölümünden kalan sıfırsa burayı devam ettir. Değilse burayı devam ettir. Onun ikiye bölümünden kalan sıfır mı? Hayır. O zaman şurası ne olacak? Return onu döndürecek ve on eksi bir dokuz fo dokuz fonksiyonunu çağıracak. Yani şöyle yazayım. Onu devam ettirecek. Yazamadım bir türlü. Tekrar yazıyorum. Bilgisayarım kısa bir donma süreci geçirdi. Heh. Şimdi onu çağıracak. Sonra on eksi bir dokuz. dokuzu bize iletecek. Şimdi yukarı çıktık. dokuz sıfıra eşit mi? E, hayır. Yine buraya gelecek. Do-, dokuzun ikiye bölümünden kalan sıfır mı? Hayır. O yüzden şuraya gelecek. Yani return dokuzu çağıracak ve dokuz eksi bir sekiz. Fo sekizi bize çağıracak. sekizi yukarı attık. sekizin ikiye bölümünden kalan sıfır mı? Evet. O zaman buraya şurayı çağıracak. sekiz, sekiz eksi bir, yedi. yediyi yukarı gönderecek. yediyi yukarı gönderdiği zaman bize altıyı çağıracak. Bu böyle sıfıra kadar devam edecek. En son sıfırda duracak. Sıfırdan ona kadar saydığınızda ise zaten cevabımız on bir ol-, oluyor. Yani cevabımız C şıkkı. Ee, şurada hemen ben işaretleyeyim C şıkkını. Şöyle C şıkkını işaretledik. Ee, bu sorunun cevabı da bu şekilde. Ee, takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Videomuz bu kadar.